Altın, gümüş, metaller tarafında yeniden yükseliş iştahı başlıyor diyebilir miyiz? Borsa İstanbul'da yeni yükseliş hareketleri görebilir miyiz? Kripto paraların sonu ne olacak? Battık bittik diyen çok fazla. Bunların hepsine dokuz Şubat'ı takip eden hafta için kısaca değinmeye çalışacağım. Altın fiyatlarıyla başlayalım. Şimdi ons bazında altında biz beş bin altı yüz dolar seviyesinin üzerine doğru hızlı hareketler görmüştük. Metallerin genelinde o bölgeden gelen satışlarla, e, kuvvetli düşüş hareketleri gerçekleşti. Daha önce de bahsetmiştim. Aslında bizim geçen Kasım ayından bu yana devam eden bir düş, e, yükselen dipler görünümümüz vardı. Yine bu trende değdi ki normalleşme için aslında burası gerekliydi. Buranın altına biraz sarktık. Buna bir fake out diyebiliriz. Yani orada bir stop, e, patlatma işlemi gerçekleşti ve tekrar yukarıya doğru döndük. Ben altınla metaller tarafında tabii ki jeopolitik gelişmelerin hala çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ancak normalleşme hareketi bitmiş olabilir. Kısa vadede beş bin yüz doları baz almak lazım. Ons altından bahsediyorum bu arada. beş bin yüz dolar seviyesi üzerinde gerçekleşebilecek olası kırılımlar veya haftalık kapanışlar fiyatın yeniden yukarı doğru hızlı ilerlemesini sağlayabilir. Diğer tersi ihtimallerde ise temkinli olmakta fayda var. Yaşanan yükselişleri ölü kedi sıçrayışı olarak nitelendirebiliriz. Borsa tarafına bakalım. Şimdi Borsa İstanbul tarafında biz yükselen dipler görünümünün uzun süredir devam eden bir trendin aşağı doğru kırıldığını gördük ki zaten bununla ilgili uyarılarımı yazılı kanallarımdan yaptım. Sizler de yazılı kanallarımı takip etmek istiyorsanız sosyal medya profillerimde Onur'la Finans, Onur'la Ekonomi, Borsa Ağırlıklı gibi profillerimde duyuru kanallarım var. Buraları takip edebilirsiniz. Ee, Borsa İstanbul'da aşağı doğru bir kırılım görmüştük. Bu kırılım sonrası düşüşler derinleşti. Şimdi kısa vadede diyelim, e, düşen tepeler görünümünün tekrar üstüne çıktık ama tepkiler sınırlı. Borsa İstanbul yüz endeksinde yine kısa vadede on üç bin sekiz yüz seviyelerine doğru bir hareketlenme olabilir. Bu hareketlenme olsa dahi biz o, e, yükselen dipler görünümünün üstüne çıkmadığımız sürece aşağıdan normalleşme alanı olarak belki on iki bin sekiz yüz, belki altın oran düzeltme alanı olan on iki bin iki yüz on iki bin beş yüz elli aralığına doğru düzeltmelerin devam ettiğini görebiliriz. Endeks bazlı hareketler tabii ki olur ama bu ara düzeltmelere dikkat etmek lazım. Kripto paralarda ise düşüşlerin sonlandığını hiç düşünmüyorum. Özellikle Bitcoin üzerinden ilerleyeceğim. Çok uzun süredir takip ettiğimiz burada bakın grafikte de görebileceğiniz bir trend var. Ben normalleşme için bu trendi Bitcoin yıllar, yıllık periyotlarla, birkaç yıllık periyotlarla test ediyor. Yine test edebileceğini düşünüyorum. Burası da ortalama olarak otuz kırk bin dolar aralığına denk geliyor arkadaşlar. Yani Bitcoin'de ben otuz kırk bin, hatta otuz bir otuz iki bin dolar diyeyim daha şey bir ifadeyle. Bu alanlara doğru olası geri çekilmeler olabileceğini düşünüyorum. Bunun masada olduğunu düşünüyorum. Buna lütfen dikkat edelim. Ama tabii ki bunların hepsi bir ihtimal. Bu sebepten bu ihtimalleri hiç yoktan göz ardı edebilmek adına Bitcoin'de yeniden doksan bin dolar seviyesi üzerinde bir hareket olmadan iştaha kapılmamak, bu otuz kırk bin dolar bandının iyi bir alım bölgesi olabileceğini düşünmek gerekiyor. Diğer taraftan doksan bin dolar altında kaldığı sürece yaşanılan yükselişler yine ölü kedi sıçrayışı olabilir. Dikkat edelim. Kendinize iyi bakın.